Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oyun TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var? Göstersin kendini çabuk.
Ben varım.
Evet arkadaşlar, Ömür var. Bugün ne yapacağız hemen söyleyeyim. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Hani böyle ya kim kaybederse o kafasına suya daldıracak. Çok heyecanlıyım. Değil mi?
Evet arkadaşlar, o güzel olacak bence.
Şimdi kamerayı bir
Şimdi kamerayı yerleştirip başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kamerayı şöyle yerleştireceğiz.
Arkadaşlar ona özel mavi kap, bana özel mor kap.
Evet, şimdi yerleştirdik. Taş kağıt makas yapacağız. Yenilen suya kafasını bandırıyor.
Ay umarım sen yenilirsin.
Hadi hadi.
Taş, kağıt, makas.
Yeter, hemen hemen.
Arkadaşlar.
Bağırma bağırma. Kafanı dök ama 10 saniye dedik. 10 saniye bir de arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. 3, 2, 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çık. Çok güzel. Şimdi bir daha gel gel gel.
Arkadaşlar.
Gel gel gel. Arkadaşlar görsün, şöyle yapalım, dur.
Arkadaşlar çok kötü ya, buna bakar mısınız?
Gel gel hadi hadi gel. Bana ne kardeş, Allah Allah.
Arkadaşlar bu ne? Çok kötü ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bandırıyor. Bandır 10 saniye.
3, 2, 1.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, bir daha taş kağıt makas yapıyoruz, gel.
Arkadaşlar bu ne ya? 30.
Bağırma bak, bağırma, dedem yatıyor, tamam.
oluyor. Hazır mısınız?
Evet arkadaşlar.
Ben sayacağım.
3. Tamam.
Böyle. Böyle, tamam mı arkadaşlar?
Tamam hadi. Evet, elini dışarı koy.
1, 2, 3.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar başka parmağı olmadığı için yapıyorum. Gel gel.
<laughs> Bu ne ya?
Bu ne bu ne bu ne, en baştan gel. Hayır, bağırma.
10 saniye arkadaşlar. Ben yaparım, merak etme, adaletli.
Say.
<laughs> Bak sana bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çıkart. Hazır mısınız arkadaşlar? Vallahi ilk çok güzel oldu bence. Kaç tane bak şunu çok komik. Ay benim dostum azıcık ıslanmış, ıslanmamış demeyeyim.
Hadi gel. Hemen.
Arkadaşlar.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
Ya yapma şunu.
4, 4, devam et. Sen sokmuyorsun herhalde. 4, hadi hadi.
Yemin ederim. Ama yapma.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
10. <laughs>
<laughs> Bekletti beni.
Gel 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 bir tane daha. Hadi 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 gel gel.
Taş kağıt makas.
Hemen hemen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Adaletsizlik yapıyorum. Nerede bu?
<laughs>
Arkadaşlar ya.
Bence çok iyi ya. Tamam.
Hadi gelin arkadaşlar. Bir kez bakabilir miyim ya? Ay çok güzel oluyor arkadaşlar.
Hadi gel.
Devam edelim.
Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Benim sadece buram ıslandı. Onun her yeri ıslandı.
<laughs>
Gel gel. Gel gel makası görsünler.
Aa daha taş kağıt makas.
Hadi canım. Hadi canım.
Arkadaşlar yeter ama bu delirtiyor beni Hire.
Hadi canım. Hadi canım. Ama o zaman dur şöyle bir ceza koyalım. Sen her yenildiğinde sen kafanı suya döküyorsun. Ben biraz su döküyorum. Benim suyum bittiği zaman ben kazanmış oluyorum. Yani ben su istiyorum falan koymuyorum.
Hayır öyle bir şey yapmayalım ya bence.
Bence öyle yapalım. Bunun sebebi olsun.
Yapmayalım.
Sen de biraz dök çünkü bir kere de ben kazanmıştım. Tamam. Şimdi bir daha koy.
Ya yapmayalım.
Suyu ilk biten kazanıyor.
Ya öyle bir şey yapmayalım.
Tamam hadi yapmayalım hadi. Yapmıyoruz arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar yapmayalım.
Unutun. Hadi.
<laughs> 10 saniye.
3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Allah'ım. Arkadaşlar nefesimi tutamıyorum biliyor musunuz?
Evet 10. Gel tekrar taş kağıt makas. Bir şey diyeceğim. Hep makas yapıyorsun. Ben de hep taş kağıt yapıyorum. Onun için yeniyorum. Yap. Hemen yap. Ben de kameranın arkasında durayım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çünkü ben kameraman çok iyi. Evet başla. <laughs>
3, 2, 1. Ben sayacağım. Sen saymayı istemiyorum.
Tamam.
Parmaklarımı zaten görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Tamam tamam.
3, 2, 1.
Oldu mu?
Arkadaşlar. Bu ne?
Hep makas yapıyorsun. Ondan yeniliyorsun. Gel.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Oo, yat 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 yat.
Ay.
Arkadaşlar yatıyor, yatıyor, yatıyor. Hadi.
Öldüreceğim ben bunu arkadaşlar bakın.
Bir şey diyeceğim. Dakika 5, dakika 7.
Arkadaşlar like atın ve abone olun ki şu Ömür'ü yeneyim.
Kaç like gelsin?
Kaç like?
10.
2000 like gelirse arkadaşlar.
Oha, ne yaptın? 2000 abonem bile yok. Ne yaptın?
Tamam tamam. Hadi.
10 like gelirse bir devamı gelecek.
Bu videonun devamını çekeceğiz. Evet.
Ve başkalarıyla çekeceğiz.
Gerçekten Zeynep de gelir. O zaman öyle yaparız. Değil mi arkadaşlar? 3, 2, 1.
2. Tamam.
Arkadaşlar
Gel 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 gel.
ben delireceğim. Bu ne ya? Sürekli yüzümü sıkıyorum.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hadi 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 canım. Hadi canım. <laughs>
Ya git şuradan, delirtti beni zaten işte.
<laughs> Hızlı sayma lan tri kafa. Bokluk. <laughs> Bir daha gel. Bana ne, üstün kirlendi. Arkadaşlar şunun üstüne bakar mısınız? Lütfen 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 lütfen.
Değişeceğim zaten, delirme. Arkadaşlar.
Gel. Allah be. 10 saniye.
Hadi.
Lan bu ne?
Ay.
Neyse.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aferin. Arkadaşlar daha iyi değil mi? Hazırsanız tek. <laughs> Yüze bak.
Dur çekil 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 çekil, üstüme gelmemesi lazım, gideceğim.
Nereye?
Evet. Patates salı çarşamba yine gelecek.
Ha. Evet arkadaşlar her...
Arkadaşlar bu arada her pazartesi salı çarşamba video geliyor. Başlığımızı ilk daha bugün yaptık, çok güzeldi.
Ama arkadaşlar yarın gelmiyor yani.
Hani sadece pazartesi salı çarşamba günleri geliyor.
Yarın.
Bir şey diyeceğim. Dakika 7, dakika 10'da bitiyor videomuz. Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Hadi canım. Hadi canım. Hadi. Hadi kurban. <laughs>
Mor tab... Ya niye ismi çekiyorsun anlamadım.
Hadi hadi yap sen yap. Yanlışlık yaparsan görsünler. Hadi hadi yap sen. Hadi.
Ömür.
Ney? <laughs>
Tutamadım.
Ömür ney?
<laughs>
Gel. Allah belanı.
Hep kağıt yapacağım arkadaşlar.
Gideceğim, eve gideceğim, üstüm ıslanıyor ya.
10 tamam.
Hey, getir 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 şunu getir getir.
Buruna bak arkadaşlar buruna. <laughs>
Dakika kaç? Dakika 8, 2 dakika kaldı, hadi devam.
2 dakika sonra.
Arkadaşlar müthiş oyun ya.
Evet.
Arkadaşlar 10 like gelirse bunu acı biberle de müslendirebiliriz.
10 10.
10 like gelirse acı biber.
Allah.
Yenilen acı biber.
Yiyeceğiz.
Ya da acı chips. Çok güzel olacak vallahi.
Ay ama acı cipsten ben korkarım arkadaşlar, biliyor musun?
Bu az kalsın ölüyordu. Hadi.
Yanar.
Hadi hadi. Neyse.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi canım. <laughs> Hadi canım.
Suyumu bitiriyor. 3, 2, 1.
Dakika 9, ona göre bir dakikamız kaldı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çık. Çok iyi. Sil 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 ağzını şuradan. Evet arkadaşlar. Şimdi 10, 40 dakika falan aman saniyeler kaldı. Hemen gel, hemen bir tane daha yapalım. Hemen hemen hemen.
Bu sefer ikimiz birden alalım sonra, tamam mı?
Tamam en sonda.
Makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi canım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam hadi hızlı saydım.
Çekil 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 çekil.
Abo abo. Arkadaşlar beni delirtiyor bu çocuk.
Oh my god.
Hadi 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 hadi, dakika kaç? Aa, 10 saniye kaldı. Dur.
İkimiz birden.
Aynen. İkimiz birden 10 saniye sonra kapanış.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Gel.
48, 49, bir dakika 10 saniye daha var.
Hadi gel gel.
Tamam bir dakika bakayım. Tam dakika 10 olduğu an yapacağız. 9 dakika 10 gel. 1, 2, 3. Nasıl saydım ama?
Yandım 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 yandım. Ay o yandı yandı yandı, ben kazanmışım.
Hayır hayır, kazanma yok.
Tamam.
Hep sen de aldın, onun için ben kazandım. Evet arkadaşlar, kapanışımızı söyle yapacağız. Şimdilik görüşürüz. 10 like.
10 like gelecek.
10 like gelecek, söz verin.
Kanalımıza
Biraz da içinde 10 like gelecek. Hadi baş. Görüşürüz.